Tarihsel olarak bilim insanları doğayı ve evreni anlamak için meraklarını ve keşiflerini sürdürmüşlerdir. Bu keşifler insan hayatını büyük ölçüde etkilemiş ve dünyayı değiştirmiştir. Elektrik üretiminin keşfi. Michael Faraday, elektromanyetik indüksiyonu keşfederek elektriğin üretimini mümkün kıldı. Bu keşif elektrik enerjisinin modern dünyada kullanılmasının önünü açtı. D N A'nın keşfi. James Watson ve Francis Crick. bin dokuz yüz elli üç yılında D N A'nın çift sarmal yapısını keşfederek genetik bilimin temelini oluşturdu. D N A'nın yapısının açıklanması, genetik mühendislik ve tıbbi alanlardaki ilerlemelere yol açmıştır. İnternetin keşfi. ARPANET projesi. İnternetin temelini oluşturan ilk bilgisayar ağıdır. Bu proje bilgisayarlar arası iletişimi sağlayarak dünyayı dijitalleştiren en önemli keşiflerden biridir. ARPANET temelde birden fazla bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşturulmuş bir ağdır. Bu bağlantılar telefon hatları ve özel hatlarla gerçekleştirilmiştir. Ağın ana amacı farklı üniversiteler ve araştırma merkezleri, askeri tesisler arasındaki bilgi ve veri alışverişini sağlamak. Yapay zeka ve bilgisayarın gelişimi. Alan Turing ve diğer bilim insanları yapay zeka ve bilgisayar teknolojilerini geliştirerek dijital çağın temellerini attılar. Bugün yapay zeka ve bilgisayarlar hayatımızın neredeyse her alanında kullanılıyor. Yapay zeka temel olarak insan beyninin çalışma şeklini taklit etmeye dayanır. Yapay zeka algoritmaları büyük miktarda veriyi analiz ederek desenleri tanımlayabilmekte ve öğrenebilmektedir. Bu sayede verileri işleyerek kararlar alabilir ve tahminlerde bulunabilirler. Günümüzde derin öğrenme ve makine öğrenimi gibi teknolojilerin geliştirilmesiyle yapay zeka daha karmaşık görevleri başarıyla yerine getirebilen bir seviyeye gelmiştir. Yapay zekanın satranç alanında elde ettiği başarılar, insan zekasının sınırlarını sorgulamamıza sebep olmuştur. İnsanların duygusal ve yaratıcı zekası, yapay zekanın henüz ulaşamadığı bir boyuttur. Satrançta stratejik düşünceye ek olarak insanlar arasındaki iletişim ve sezgisel düşünce, yapay zekanın hala üstesinden gelemediği alanlardır. Uçmanın hayalini binlerce yıl boyunca pek çok medeniyet, efsane ve masal içinde gizlemiş olsak da, uçuş gereği uzun süreler boyunca insanlar için ulaşılmaz bir hedef gibi görünüyordu. Ancak uçma fikri antik çağlardan itibaren birçok insanı büyülemiş ve ilham vermiştir. Özellikle kuşların kanatları uçma hayalini besleyen önemli bir motif olmuştur. Havacılığın gelişimi İkinci Dünya Savaşı'nda jet motorunun keşfiyle daha da hız kazandı. Jet uçakları daha hızlı ve daha uzun mesafeleri daha kısa sürede kat edebilme